Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kırk ikinci sezonun üçüncü savaşını oynayacağız. Rakibimiz The Living Tribunal. Valla bunlar sadece ittifak savaşına odaklanıyorlar artık. Bayağı iyiler ittifak savaşında. kırk birinci sezonunda da Platin bir bitirmişler. Niye kırk iki yazmıyor onu anlamadım. Sanırım Usta birdi bitirdikleri yer. Çıkarılan savaşta düşününce. Evet, sabahın köründe uyanır uyanmaz <laughs> savaşı açtığım için biraz yorgunum. Evet, başlayalım. Giriş yapmıştım dün geceden, bir enerji yakmıştım. Takımım Doom, e, Alev Adam ve Warlock olacak. Evet, yolum buradan başlıyor. Ben yatmadan önce ortadaki miniyi dövmediler, o yüzden böyle. Evet, bir bakayım. Evet, bir, e, yaralamama lazım. Başlayalım bakalım. Ah, L ikim doldu ya. Bekleyelim şimdi ya da beklemeyelim. Niye bekliyoruz? Her Doom'la oynadığımda bir şey oluyorum. Dikkatli, dikkatli, ee, yani dikkat moduna giriyorum. Nasıl diyeyim onu? <laughs> Hep bir L üç korkusu oluyor. O garip bir şey oldu orada ama. Ya algılamıyor komutları gibi bir şey. Heh, en azından şey varken attık. Ya ne oluyor? Komutları algılamıyor şu an. Bir saniye. Abi ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Dayak yiyip duruyoruz. Vallahi bastım da geç algılıyor. Okey. Komut meselesine dikkat etmek lazım ama yakar bizi. Sırada Amerika Chavez var. Şunu bir kontrol edeyim. Evet, daha vaktimiz var. Bunda da karomuz aynı. Yaralanmamamız var.
Cık, abi yapma be. Bunu açtırmamamız lazımdı. Şu kalksın da öyle. Adam gibi girmeye başlayacağım. Hı. Okey. <coughs> Evet, aynen böyle gideceğiz. Evet, hallettik. Chavez daha kolay oldu. Telefon kendine geldi Chavez'de. Sırada Ebony Maw var. Tehlikeli bir dövüş. Alev adam kullanacağız. Bakayım. Güç odaklanması iki ve yere çakılma var. Yere çakılmadan ötürü bir, e, bir güç barıyla başlama basayım diyorum. Bir de sağlık basalım, ne olur ne olmaz. Okey. Haydi girelim. Allah. Şansa. Hı, tamamdır. Yine pot basmamız gerekecek sonraki dövüşümüzde gerçi. Ama rahat hallettik.
Devam ediyorum. Hemen bir şunlardan basayım da. Ay sekize bastım ya. Neyse. iki yüzlük. Orada güç çerezi var. Zırhlanmayı hesap ederek oynamam lazım. Evet. Yapacağım şey şu. Aynen yaptık. Gelsin. Ula değmiyorsun ki bana ya. Değmediği halde niye atıyor şu özel saldırısını anlamıyorum. Hı. Evet, bunu da aldık. Devam edelim. Şöyle gidiyoruz. Evet, rezil demir adam. Bir bakayım şöyle. İade politikası. İyi, bunda pek bir şey yok. Hemen girelim. Ve tam zamanında. Evet, şimdi son dövüşümüze gidelim.
Ne vardı bunda? Hı, tamam ben pot basayım bir tane, ne olur ne olmaz. Doğru zamanda blok yapmadan dövüşeceğiz o kadar. Oh vur şöyle bloğuma, ne güzel. İşte şu durumlarda bloğa vurma meraklısı olun ya. Hay Allah. Siper yapamadık. Evet bu da tamam. Benim dövüşlerim bu kadar arkadaşlar. Yani <coughs> savaşında mağlubiyetle sonuçlanacağı apaçık ortada. Aş-, aşırı kötü oynamış gene bizimkiler. Rakip de çok iyi oynamış. Bunun sonunu beklemeye dahi gerek yok. Direkt bu videoyu böyle sonlandırabilirim. Yani bu savaş mağlubiyetle sonuçlanıyor maalesef. İki galibiyet bir mağlubiyetle başlıyoruz sezona. İnşallah sonraki savaşlarımızda daha iyi performans sergileriz, toparlarız kendimizi. Bakalım göreceğiz. Yine e, klasik e, eski halimize dönüyor gibiyiz yani. Hep böyle dört beş kere falan ölüyoruz ya, o mevzu işte. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.